Bağlı grafta K G ve lambda G kavramları. Bu videomuzda bağlı grafta K G ve lambda G kavramlarını konuşacağız. Öncelikle K G ile başlayalım. Bir bağlı graftan bağsız graf elde etmek için o bağlı graftan atılması gereken minimum sayıdaki düğüm sayısıdır. Yazalım bunu. Bir bağlı graftan, İngilizcesi connected graph, bağsız bir graf, yani İngilizcesi disconnected graph, bağsız bir graf elde etmek için çıkarılması gereken minimum düğüm, İngilizcesi vertex sayısıdır. Bazen çıkartırız çıkartırız bir türlü bağsız graf elde edemeyiz. Şuraya veya diyelim. Tek bir düğüm bırakmak için. En sonunda tek bir tane düğüm kaldığı zaman yine bağsız graf elde ettiğimizi kabul edeceğiz. Çıkartırız çıkartırız düğümleri, bir türlü e, bağsız graf elde edemeyiz. Lambda G'ye geldiğimizde tahmin edileceği üzere bir bağlı graftan bağsız graf elde etmek için çıkarılması gereken minimum hat sayısıdır. İngilizcesi edge. Nokta nokta diyelim şuralara. Çıkarılması gereken minimum, üst satırımız aynı. Minimum hat, İngilizcesi edge sayısıdır. Şimdi bir örnek üzerinden inceleyelim bunu. Bir bağlı graf vermiş olayım. Şöyle, şöyle, şöyle düğümleri isimlendirelim mi? İsimlendirelim hadi. A, B, C, D, E, F, G, H. Burada bize K G nedir diye sormuş olsun. Bir de lambda G nedir diye sormuş olsun. Şimdi bağlı grafı daha önceki videolarımızda ne olduğunu tanımlamıştık. Herhangi bir düğümden çıkıp diğer bütün düğümlere ulaşabildiğimiz graflardır. Yani iki düğüm, bir düğümden diğer bir düğüme gitmemizi engelleyecek bir hattı veya düğümü ortadan kaldırdığımızda o zaman bağımsız graf elde edeceğiz. Yalnız minimum sayıda. Şimdi A'yı kaldırsak burada düğüm olarak sadece şu hat ortadan kalkar ve geriye kalmış olan tamamen bağlı bir graftır. Yine herhangi bir düğümden çıkıp diğer bir düğüme ulaşabiliriz. Burada bu bağlı graftan bağımsız graf elde etmek için şuradaki C'yi veya E'yi kaldırırsak bu taraftakilerden bu taraftakilere ulaşabilme şansımız kalmaz. C'yi kaldırsak kimler iptal oluyor? Grafın C'yi kaldırdıktan sonraki hali. Bu hat durur, bu hat da durur. A, B, D. C'yi kaldırdığımızda bu hat, bu hat ve bu hat ortadan kalkar. Böyle bir graf ortaya çıkar. Ve bu graf bağımsız bir graftır. Herhangi bir düğümden yola çıkarak bütün düğümler için bu sağlanması gerekiyor. Diğer mesela A'dan çıkıp H'ye gidebilme imkanımız yok. Yani buradaki K G çıkartılması gereken minimum düğüm sayısı buradaki e, bağlı graf için birdir. K G'nin cevabı bir. Şimdi gelelim lambda G. Minimum kaç hat çıkartalım ki bağımsız bir graf oluşsun? Burada da oldukça basit bir biçimde bu gözüküyor. Buradaki C ile E arasındaki hattı kaldırsak, C ile E arasındaki hattı kaldırsak ortaya şöyle bir graf kalıyor. A, B, C, D. Bu tarafta da E, F, G, H. Bu iki e, parça birbiriyle bağlı değil. Mesela A'dan çıkıp F'ye gidebilmemiz mümkün değil. Yani burada da bir tane hattı kaldırmak bağımsız graf elde edebilmek için yeterli. Minimum sayı bizi ilgilendiriyor. Gidip buradakini kaldırsak bağımsız graf çıkmıyor. Daha fazla kaldırmamız gerekir. Biz grafa bakıp minimum sayıda çıkartılması gerekeni araştıracağız. Buradaki lambda G'nin cevabı da bir olur. Konu anlatımımızı daha fazla uzatmayacağım. Örnek sorular serisi içinde bununla ilgili bir iki örnek soru gelecek.
İşin özünde K G bağlı graftan bağsız graf elde etmek için çıkartılması gereken minimum düğüm sayısıdır. Lambda G de bağlı graftan bağsız graf elde etmek için çıkarılması gereken minimum hat sayısıdır. Bazı üniversiteler graf konusu içinde bu başlığa da yer vermişler. Ben de konu anlatımına bu şekilde ekleyeyim dedim. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.